Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Geçenlerde bir çekiliş yapmıştım. Bir arkadaşımıza Brahma tavuk hediye etmiştim. Tavuğumuz yerine ulaşmış. Arkadaşımız da bize bir video gönderdi. Birazdan o videoya geçeceğiz. Geçmeden önce hayvanlarımızı şöyle sırasıyla bir kontrol edelim. İki gündür yağmur yağıyordu. Hayvanları bahçeye salamadım. Bahçemiz de bayağı çamurlanmış. Orayı göstereceğim size. Hayvanlarımızın da keyfi yerinde, bir sıkıntıları yok. Bu tarz çekiliş videoları istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize şimdiden iyi bakın. Hayvanlarımızın yanına geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, iki gündür yağmur yağdı. Her taraf şöyle gördüğünüz gibi çamur. Çamur olduğu için de hayvanları haliyle salmadım kümeslerden. Hepsi kendi yerinde. Rahatlarını şu an diyecek yok. Ama işte iki gün yağmur yağınca salamadım. Bir iki günde kuruması sürecek burası. Yine salmayacağım hayvanları, paçaları falan pislenmesin diye. Çünkü yerlere yattıkları için hani üstleri, paçaları falan hep çamur olur. O yüzden salmayacağım. Şöyle yağmur yağdığından dolayı da yerlere ben buğday atmıştım. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle yeşillenmişler. Hayvanları saldığımızda da bunları yerler. Şöyle göstereyim. Bahçemiz kuruduğunda da hayvanlarımızı bahçeye salacağız. Şu an çamurlu. O yüzden salmayacağım. Bu arada da bu buğdaylar da büyümeye devam eder. Şimdi hayvanlarımıza bakalım. Buflarımız var biliyorsunuz zaten. 9-9 ayırmıştık onları. Canları sıkkın tabi. İki gündür bahçeye çıkamadılar. Bunlar daha çok keyifli oluyordu bahçeye saldığımda. Zıplaya zıplaya çıkıyorlardı. İki gündür salmadığım için şu an hepsi yatıyor. Alanda dar haliyle. Buraya da folluk yapacağım diye, pardon, tünek yapacağım diye yemlikleri de yukarı kaldırmıştım. Hayvanlar daha rahat etsin diye. Tüneğe de daha geçemedim. İnşallah bahçeye saldığımda başlayacağım tünek yapmasına. İçerideyken yapmak zor olacak çünkü. Light'larımıza da bir bakalım.
İlkten salmayı düşündüm yağmur durunca ama çok çamur. Yani ben bile yürürken zorlanıyorum. Hayvanlar daha beter olur. Şurayı göstereyim. Uzun zamandır bunları göstermemiştim arkadaşlar. Bunlar da parklarımız. Şu an 3+1'ler. Hiç göstermedim. Videolarda fazla yoktu bunlar. Bunları da göstereyim size. Merak eden arkadaşlarımız vardı. Şöyle içeri gireyim. Bunlar da maşallah var. Çok güzel büyüyorlar. Siz de görüyorsunuz zaten. Renkleri, desenleri, formları çok güzel. Bunları kendimize anaç olarak ayırdık zaten. Light'larımıza bir geçelim. Buradan da gözüküyor zaten light'lar. Güneşi gördü hemen yayılmış. Şöyle kapılarını bir açayım bakayım. Bunlar çok meraklı değil zaten dışarı çıkmaya. Bunlar da maşallah boy poz. Hızlı büyüdüler. Keyifleri yerinde bunların. Sıkıntıları yok. Hani salsak da olur, salmasak da olur kafasındalar. Bahçeye çok alışkın değiller ama alıştıracağız tabii. Çünkü alan yetmemeye başlar. Büyümeye devam ediyorlar. Yemlerini zaten azalttık. Bunların da yemliğini falan yukarı kaldırdım. Rahat etsinler diye. Çok alçaktı biraz. Şimdi daha rahat oluyor bunlar için. Güneş de birden çıktı. Neyse arkadaşlar. Çekiliş istiyorsanız yorumlarda belirtirsiniz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursunuz. Ona göre biz de çekilişler yaparız sık sık. Şimdi arkadaşımızın gönderdiği videoya geçelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Ömer'in Hobi Kümesi'ne ben de bugün misafirim. Silver Why Don't tavuklarım ve horozum ve sizlere çekilişten kazandığım Light Brahma cinsi tavuğu göstereceğim. Öncelikle Ömer Bey'e teşekkür ederim böyle çekiliş düzenlediği için ve farklı bir cins tavuğum oldu benim de.
İşte benim bunu da Ömer Bey sayesinde 4 ay önce falan vesile olmuştu. Almıştım. Horozum araba ezmişti horozumu. Silver White Don't horozumu. Bu da Light Brahma cinsi tavuğumuz. Arkadaki de benim 8 yaşındaki Hint cinsi horozum. İşte çekilişten kazandığım tavuk. Çok asil görüyorsunuz. 5,5 aylık falan şu anda. Burada bir tane daha.